Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Artık maça saatler kaldı. Maçın hemen ardından canlı yayınımız olacak. Sürpriz bir konukla karşınızda olacağım. Sürpriz diyorum, ismini vermiyorum. Bir son dakika golü gelebilir. Orada biraz endişem var. Ama maçın ardından canlı yayında sizlerin karşısında olacağımızı, maçı inşallah Trabzonspor'un galip geldiği Trabzonspor Rapid Wien maçını yorumlama şansımız olur diyelim. Arkadaşlar bu videoyu yapmamdaki amaç kısa bir video. 8 numara transferi bitirilmeye çalışıyor. Oldukça mesafe kat edildi. Biraz ipuçlarıyla beraber çok enteresan bir durum yakaladım. Onu söyleyeyim sizlere. Yeni bir isim Trabzonspor'a geldi. Scout ekibinin belirlediği, aslında Abdullah Avcı'nın önüne kadar geldi ama orada Abdullah Avcı'nın bitirilmeye çalışılan, sona yaklaşılan isimler var deyip bu transferi biraz bekletti. Birazdan isim kim? 8 numara transferinde bitirilmeye çalışılan isimler kim? Onları yorumlama şansımız olacak. Şunu bir kere söyleyeyim detaya geçmeden önce. Arkadaşlar biz Trabzonsporlar olarak mutluluğumuzu da üzüntümüzü de çok uç noktalarda yaşıyoruz. Yani ayarımız yok. Tabiri caizse halk dilinde, sizin anlayacağınız dilde ayarımız yok. Şimdi bir önceki videoda Orsic'le ilgili olarak görüşlerimi paylaştım. Dedim ki Abdullah Avcı burada yanlış yapıyor. Ciddi bir bonservis bedeli, 19 yaşında gelecek vadeden bir stoper oyuncuyu verdik. Tamam, oyuncu geldi, sakatlık yaşadı. Kampta iyi çalıştı. Herkesin notu iyi. Hocanın ifadesi iyi çalışıyor. Onu bu sene kullanacağız gibi söylemler var. Ama özellikle Rapid Wien maçında hazır olmasına karşın listeye dahil edilmemesi tamamen Orsic'i zaten Abdullah Avcı'nın gözden çıkardığını, en zayıf halkanın sol kenarda Orsic olduğunu zaten tavırlarıyla birlikte bizlere belli etmişti. Ve ben de fikrimi söyledim. Şimdi bazı arkadaşlar, dedim ya biraz önce, çok uç noktalarda yaşıyoruz. Bazı arkadaşlar herhalde şöyle bir kanıya varmışlar. Abdullah Avcı Trabzonspor'u şampiyon yaptı diye dokunulmazlık zırhına bürünmüş. Yani biz Abdullah Avcı'yı eleştiremeyeceğiz. Bakın arkadaşlar, Abdullah Avcı'yı eleştirmek, yanlış yaptığını söylemek bu hoca gitsin olarak yorumlanmamalı. Bakın bizde çok ciddi bir yorum eksikliği var. Yeri gelir başkan yanlış yapar, bunları konuşuruz. Bu da başkan gitsin değil. Futbolcu kötü oynar, biz futbolcu kötü oynadığı zaman hadi gitsin falan dersek biz 8. haftadan sonra oynatacak oyuncu bulamayız. Yani benim anlamadığım nokta şöyle mesajlar var. İşte vay efendim Abdullah Avcı'yı nasıl eleştirirsiniz? Kimlere hizmet ediyorsunuz? Arkadaşlar bizim hizmet ettiğimiz yer belli. Trabzonspor Kulübü. Ama bu zihniyetteki arkadaşların hizmet ettiği yer sadece Abdullah Avcı. Bakın isimler gelir geçer. Abdullah Avcı da gider, Ertuğrul Doğan da gider. Hakan Yoloğlu da bir gün gelir bu mesleği bırakır. O da gider. Ama kalıcı olan bir tek Trabzonspor'dur. Lütfen sevgi, üzüntü, çok dip noktalara inmeyelim arkadaşlar. Eleştirilerimizi yapalım doğruyu bulabilmek adına. Ama her eleştirdiğimiz insan bıraksın gitsin olarak bakmamak lazım. Benim ağzımdan bugüne kadar Abdullah Avcı bıraksın gitsin diye bu sezon, geçen sezon özelinde hiçbir şey duydunuz mu arkadaşlar?
Ama yanlış yapıyorsa müsaade edin de bunu konuşalım. Geçen dönemden, özellikle Nenad Bjelica döneminden alınıp da bana bir tane süre verilen, oynatılan bir tane oyuncu gösterin bana. Yok. Peki tamam, alınan oyuncular içerisinde yetersiz olanlar var. Eyvallah, işe yaramayanlar var ama bir tane de oynayacak, Trabzonspor'da oynayacak düzeyde bir tane oyuncu da transfer edilmedi mi arkadaşlar? Düşünce bu. Ben almadığım oyuncu oynatmam. Ama yanlış. Kulübün menfaatlerini bu kadar gözetliyorsak transferde aldığın oyuncu oynatmazsan bedava göndereceksin. Yazık günah değil mi? 2.4 milyon euro bonservis bedeli. 19 yaşında bugün belki 5-6 milyon piyasa değeri olan bir Taha Altı kardeşi verdik. Yazık. Bugün de işte Orsic gitsin. Ben oynatılıp gönderilsin. Bakın 3 maç şans ver hoca. Belki gerçekten oynayamayacak. Diyeceğiz ki ya hocam sen haklısın. Ama bir görelim ya. Bütün oyuncuları bu kadar kullanmadan gönderirsek arkadaşlar bir yıl sonra bu kapının, bu Trabzonspor kulübüne kilidi vurmak lazım diyelim. Evet, geçelim 8 numara transferine. Yine uzun olmasın dedik ama biraz arkadaşlar açıklama yapma gereği hissettiğim bir konuydu çünkü. Evet, Trabzonspor'da 8 numara transferi bitmek üzere. Aldığım bilgi bu yönde. Aslında bilgi biraz farklı yönlerden bana geldi. Onu sizlerle paylaşayım. Trabzonspor Scout ekibinin izleyip beğendiği, rapor ettiği bir 8 numara var. Macar asıllı İsveçli oyuncu Anton Saletros, 28 yaşında. Scout ekibinin beğendiği, Abdullah Avcı'ya rapor ettiği bir isim ama Abdullah Avcı bu ismi bekletiyor. Bekletme kararı aldı. Çünkü şunu söylemiş: biz bitirmeye çalıştığımız, çok mesafe kat ettiğimiz 8 numaralar var. Hani onlar da olmazsa bu transfer olabilir. Hemen oyuncu ile ilgili sizlere biraz bilgi verelim. Çünkü scout ekibinin hani her transferde scout beğendi, scout'umuzla çok iyi çalışıyoruz, çok iyi bir uyum içerisindeyiz açıklamaları yapılıyor ya. Scout ekibinin gördüğü, beğendiği bir oyuncu arkadaşlar. İsveç'in AIK takımında oynuyor Anton. 8 numara ve 10 numarada oynayabilme özelliğine sahip. Bu sezon 13 maçta 1 gol 1 asistle, biliyorsunuz onlar da sezon biraz farklı başlıyor. 2025 2026 yılında 31 Aralık 2026 yılına kadar kontratı bulunuyor İsveç kulübüyle. 2023 yılında 800 bin euro bonservis bedeli karşılığında geldi. 5 kez de İsveç milli takımının formasını giydi. Dediğim gibi scout'un beğendiği, Trabzonspor'un havuzunda olan ama Abdullah Avcı'nın önceliği olmayan şu an için. Çünkü Abdullah Avcı'nın söylemi bitmek üzere olan 8 numaralarımız var. Peki bunlar kim olur derseniz arkadaşlar, Abdullah Avcı'nın vazgeçemediği oyunculardan bir tanesi biliyorsunuz Güney Koreli Hong. Gent kulübüyle aslında belli bir noktaya geldik. Oyuncuyla ilk görüşme olumluydu ama sonrası biraz olumsuza döndü. Sizlere söyledik, Trabzonspor oradaki umudunu kesmiş değil. O transferi bitirmek adına oyuncuyla kısa süre içerisinde masaya oturacağı bilgisini sizlere sunmuştuk. Belki de masaya oturuldu ki hani Trabzonspor bu transferde oldukça mesafe aldı ki oyuncu için şu an bekletilme kararı alındı Anton için. Haliyle başka bir 8 numarada oldukça mesafe alındığını net bir şekilde görebiliyoruz. İhtimaller üstünde Abdullah Avcı'nın ısrarla alınmasını istediği oyuncu Hong. Bunun dışında biliyorsunuz Shaparenko, Dinamo Kiev'in Ukraynalı merkez orta saha ile ilgili olarak da Trabzonspor'un 2-3 gün önce bir daha tekrar bir görüşme yaptığını sizlerle paylaşmıştık. Rakamlar eğer istenilen seviyeye inerse orada bir pazarlık oluşabilir. Belki Abdullah Avcı'nın bitirmeye çalışıyoruz ya da bitmek üzere olan transfer Shaparenko olabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi orada bir fiyat indirimi bekliyor Trabzonspor. Çünkü 10 milyon eurodan kapı açıldı. Eğer 5, 4, 5,5 civarlarına Dinamo Kiev kulübü inerse bir yıl kontratı kalmış. Hani seneye bonservisi elinde gidebilecek oyunculardan bir tanesi hiç para kazanmadan bu transferden vazgeçebileceği ihtimalini taşımıyorum. Onu sizlere söyleyeyim en azından. Şu anda öncelik olarak bitirilme noktasında Hong'u daha ihtimalli bir durum olarak görüyorum ama oyuncu biraz olumsuzluğa dönmüştü. İkna edilebilir mi? Onu göreceğiz. Artı diğer isim de Ukraynalı Dinamo Kiev'in merkez orta saha oyuncusu 25 yaşındaki Shaparenko. Trabzonspor 2 gün önce görüştü. Şartlar oluşursa bu transferi de bitirebilir ama olmadı. Bunlardan sonuç alamazsa yeni bir isim yine Scout'un izleyip beğendiği Abdullah Avcı'ya rapor ettiği isim de Anton Saletros, 28 yaşındaki Macar asıllı İsveç oyuncunun da Trabzonspor'un gündeminde olduğunu söyleyelim. Bu arada arkadaşlar Muhammed Şam bu 8 numara transferinden bağımsız. 8-10 yani 10 numarada daha çok oynuyor ama 8 numarada oynayabilme özelliği, bazen 8 numarada oynama isteği olduğu şeklinde bilgiler de geliyor bize Muhammed Şam'la ilgili. Yani Muhammed Şam transferi olsun ya da olmasın Trabzonspor 8 numara transferini bitirmekte kararlı. Hong mu, Shaparenko mu yoksa bir başka oyuncu mu gündeme gelecek? Bunu da en azından kısa süre içerisinde öğrenebileceğimizi sizlere söyleyelim. Diğer transferlerle ilgili olarak arkadaşlar Weghorst'ta elimizi çabuk tutmamız gerektiğini söyledik. Çünkü orada özellikle Ajax birkaç günden beri sesini ciddi anlamda duyurmaya başladı. Trabzonspor eğer bu transferde biraz daha süreci uzatırsa Weghorst defteri olumsuz sonuçlanabilir. Hala Onuachu için bir haber bekliyoruz. Oradan bir inatçı tavır var. Geri dönüş olmuş değil arkadaşlar. Santrafor transferi dediğim gibi aslında her an bitebilecek bir transfer gibi oyuncuyla anlaştığımız için söylüyorum. Burnley takımıyla